Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Rise Online videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar tamamen güncellemeyle ilgili e, bilgiler vereceğim. Onun haricinde oyun için görüntüler, işte farm slotları vesaire değişmiş. Bunlarla ilgili e, videolar yapmaya devam edeceğim. Ama bu videoda sadece genel olarak güncelleme notlarını anlatmak istiyorum. Şöyle bir e, etrafı göstereyim. Bildiğiniz üzere komple Dorion değişti arkadaşlar. Bir de e, arayüzde bayağı bir değişiklik var. Bunlardan tabii ki bahsedeceğim. E, direkt şey sayfaya geçelim. Oradan size yeni gelen çok harika güncellemeler var gerçekten. Çok beğendim. E, direkt o sayfayı açıp yorumlayalım arkadaşlar. dokuz nokta sıfır patch'i geldi bildiğiniz üzere. E, dokuz nokta sıfırda bayağı bir şey değiştirmişler. Haritalarla kal-, sınırlı kalmamış bu. Arayüzde de sınırlı kalmamış. E, arayüz zaten resimlerini, e, siz de web sitesinden bakarsınız. Linkini paylaşırım şey kısmında, açıklama kısmında. Oyun içinde zaten bunlarla karşılaşacağız. Ve oyun içinde, e, ben farm slotlarında kasarken vesaire, e, bu durumdan işte bunların nasıl kullanılacağından vesaire bahsetmeye devam edeceğim. Görsel, e, temadaki değişiklikler bunlar. Oyuna yeni bir belt eklendi arkadaşlar. Bu yeni belt, e, Clan Dungeon'dan düşüyor. Yani Clan'a girdiniz, işte boss'u kestiniz, e, boss'tan elde ediyorsunuz. Bir de bu bildiğiniz üzere diğer oyunda C Z diye bilinen yer Death Valley, işte D V haritasında, e, burada boss'lardan artık yeni bir belt atıyor. Belt'in verdiği özellik hançer savunması, kılıç savunması, topuz vesaire, balta savunması diyor ya. İşte bu da e, melek karakterler olsun veya okçular ellerinde tuttukları silahlara karşı sizin, size defans sağlıyor, defans bonus sağlıyor. Bilmeyen arkadaşlar için biraz daha detaylı anlatıyorum bunu. Hani tabii ki bilenleriniz vardır bu defterin ne işe yaradığını. Ama bu defter kısacası arkadaşlar karşınızdaki job'a göre avantaj sağlıyor ve gördüğünüz üzere her job'a karşı defans veren bir, e, belt bu. Oldukça oyunda değerli olacaktır büyük ihtimalle. E, burada en önemli güncellemeyi ben şu, e, artı basmada gördüm arkadaşlar. E, artı basmada çok güzel özellikler gelmiş. Resmi şöyle göstereyim direkt sizlere. Biraz zoomlayabilirim şuraya doğru. E, şöyle birazcık zoomladım. Şimdi anlatabilirim sanırım. Kameradan pek gözükmüyor galiba. E, şöyle yapalım bir saniye. Bu şekilde daha iyi oldu. Evet, şimdi şu yeni gelen özellik çok enteresan. Ee, sadece burada arayüzde değişiklik yapılmamış arkadaşlar. Artık Arkana'yla hani artı basarken, e, artı basma oranımızı yükseltiyorduk ya. O olduğu gibi devam ediyor bu arada. Şuradaki boşluklara itemları ve e, ekstra olarak onlu koyabiliyorsunuz. Onun haricinde bir de, e, gold, yani oyun içinde kazandığınız coin veya, e, battle puanınız, yani savaş savaşarak işte karşı ırkı keserek elde ettiğiniz bu battle puanları kullanarak oyunda artı basma şansınızı artık arttırabileceksiniz. Bu çok güzel bir özellik olmuş. Hem oyundan G B çıkartacak Hem de e, bu battle puanlar bildiğiniz üzere belli bir şeyden sonra çok işe yaramıyordu. Mesela adamda beş milyon var, altı milyon var. Yani bunu ne yapsam diye düşündüğü oluyordur haliyle. Klana da falan artık gerekmedikten sonra tamamen görsel oluyor, sıralama için oluyor. E, sıralamayı önemsemeyen biri de çok fazla farklı şeylerde kullanamıyordu. Bu güzel bir alternatif olmuş. Artı basmada en azından adam battle pointlerini harcayabilir. E, bir avantaj sağlayabilir. Burası arkadaşlar yüzde sekize kadar en fazla yükseliyor. Gördüğüm kadarıyla o şekildeydi. Hani bu yeni server geldiğinde değişebilir, ekstra bir şey eklenebilir. Ama yüzde sekizi şöyle algılayın. Mesela e, diyelim ki bir eşyanın geçme olasılığı yüzde elli ise yüzde sekiz olasılık eklendiği zaman bu yüzde elli sekiz olmuyor. Yani yüzde ellinin yüzde sekizi alınıyor. Zaten örnekte de vermiş sitede arkadaşlar. yüzde ellilik bir şey diyelim ki gold, gold'u seçtim. yüzde beşe getirdim. Oranımı yüzde beş yükseltmesi için ne yapar yüzde ellinin yüzde beşi? yüzde iki buçuk yapar. Bu da yüzde elli iki buçuk yapıyor artı basma oranınızı. Yani şurada kafanız karışmasın. yüzde sekiz yazdığı zaman oradaki geçme olasılığın üzerine direkt yüzde sekiz eklemiyor. Diyelim ki bir eşyanın yüzde bir geçme olasılığı varsa buradaki yüzde sekiz o yüzde birin yüzde sekizi kadar yükseltir. Yani bu ne yapar? yüzde sıfır nokta şey sekiz yani sıfır sekiz kadar yükseltir. O mantıkla düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani direkt üzerine eklemiyor da oradaki oranın üzerine yüzdelik olarak ekliyor. Biraz kafa karıştırabilir ama aslında basit yani. Ne demek istediğimi oyun içinde daha iyi anlayacaksınız. Bu oran arttırma olayı yüksek seviye eşyalarda çok çok büyük oranda etkileyeceğini düşünmesem de düşük seviyeli eşyalarda çok etkileyecektir. Şöyle düşünün, yani yüzde altmış, yüzde yetmiş geçme olasılığı olan bir şeyi yüzde sekiz arttırdığınızda çok arttırır. Ama bu da değer mi? Eşyanın fiyatına göre değmeyecektir. O yüzden de yine yüksek seviyede daha fazla göreceğiz bu e, arttırmayı. Çünkü yanlış görmediysem yüzde sekiz yapabilmek için e, yüz M'e yakın bir gold harcanıyor. Bunu da yani değersiz bir eşyaya kimse kullanmaz diye düşünüyorum. Ee, yani genel olarak beğendiğim bir özellik. Hem battle puan harcayabileceğiz hem de e, goldlarımızı harcayabileceğiz. Burada işte meslek kısmında arkadaşlar artık farklı potlar vesaire üretebileceğiz. Bundan bahsetmiş. Mesleklerle ilgilenen arkadaşlar için ekstra bir e, yarar sağlayacaktır. Toplayıcılar, toplayıcılarda artık hayvanlar ölü olarak doğunca toplanması için farklı bir meslek gerekiyor. Bildiğiniz üzere eskiden hayvan ölüyordu. E, direkt drop olarak düşüyordu mesela derisi. Artık o şekilde olmayacak. Hayvanı öldürdüğünüz zaman o deriyi toplamak için de bir mesleğe ihtiyacınız var. Dericilik mesleği. E, artık hayvanı öldürüp direkt kutusunu alayım satayım böyle bir mantık yok. Hani mesela eskiden meslekle uğraşmayan biri, biri fil görüp öldürüp ondaki ürünleri top ve hani drop olarak alıp satabiliyordu. Artık böyle bir şey olmayacak. Mecbur o mesleği yapıp sadece o mesleği yapanlar o cesedi toplayabilecek. Yani artık cesedden drop almak için bile mesleğe ihtiyacınız olacak. Bu da meslek yapanlar için ekstra bir yarar sağlayacaktır.
Oyunda artık e, e, ana menüye H kısa yolu tuşuyla ulaşabileceksiniz. Yani bütün arayüzde hani oyun içinde kullanabileceğiniz şeylerin kısa yolunu gösterecek H'ye bastığınızda. E, bunlar kısa yol düzenlemeler olmuş. Bir de Row'u eskiden H tuşuyla açıyorduk ya. Onu F on iki tuşuyla Row'u açabileceksiniz ya da yine bu menüden Row'u seçip kullanabilirsiniz. Oyundan bazı görseller paylaşmışlar arkadaşlar. Bunları zaten ben dediğim gibi bütün Dorion'la ilgili, diğer map'lerle ilgili içerikler üretip bu yeni gelen yaratıkları deneyeceğim. Orada zaten görselleri görmüş olacaksınız. Bu yeni server açılana kadar belki günde iki video atabilirim. Hani daha e, yeni server başlamadan bütün slotları denemek istiyorum. En azından sizler için de belki bir faydam dokunur. Protean ve Lunasker bölgesindeki maplerde navigasyon sorunu giderilmiş. Bildiğiniz üzere e, navigasyona tıkladığınızda saçma sapan yerlere gidebiliyordu karakter. Onu hani fixlemişler diye okudum. Ee, bazı yaratıklar kalkmış. Mesela Grim Reaper, Necro, işte Giant Fall, Winged, işte Trollbeast, geçen bahsettiğim farmını yaptığım yaratıklar kalkmış. Yerlerine yeni yaratıklar eklenmiş. Ama drop oranlarında bir değişiklik var mı? Hiçbir şey bilmiyorum. Bunları birlikte test edeceğiz. Hepsini yetiştirmeye çalışacağım. Ge- gerekirse günde iki video atıp bu yaratıkları test etmek istiyorum arkadaşlar. Ee, drop oranı ile ilgili bir şey yazılmamış ama yaratıklar değişmiş. Belki sadece görünüm değişmiştir. Hani droplar belki değişmemiştir. Bunu da test ettikten sonra konuşabiliriz. Onunla ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Parti komut sisteminde hedef işaretleme, bu birleme dediğimiz olay, bilen arkadaşlar işte karakterin üzerinde biraz daha belirginleşmiş artık. Hani parti birini işaretliyor, onu kesiyoruz vesaire. Rün sisteminde defans değerlerine bir buff gelmiş arkadaşlar. Bütün armorlar bufflanmış. Bence gerekli bir şeydi bu yükseltme. Ee, onun haricinde en önemli güncellemelerden bir tanesi bana kalırsa bu potlar arkadaşlar iki buçuk saniyede bir basılıyordu. Artık iki saniyede bir basılacak. Bence bu gerekliydi. Potların gerçekten cooldown'u bence de biraz fazlaydı. ikiye düşürüldü, iyi olmuş diyebilirim. Ee, bazı işte hatalar fixlenmiş yine. Ee, yer altında çıkan işte madenlerle ilgili vesaire güncelleme, güncelleme yapılmış. Bir de bu Stinger, işte Vampiric Bat, Lizardman, e, Black Mummy'de şey vardı bildiğiniz üzere. E, çöp slotlarıydı bunlar arkadaşlar. X P oranları düşürülmüş. Bu çok etkili olacak mı? Bence olmayacak. Zaten e, bu çöp slotlarında kimse X P kasmak için durmuyordu. Yani genellikle burada durmamızın anlamı hani farmdan işte çöpten bir şey elde edip kazanç yapmaktı oyuncuların. Hani buradaki X P oranının düşürülmesi bilmiyorum, çok gerekli değildi bence. Hani her şeyi beğendim ama bu X P oranı düşürülmesini çok e, Mantıklı bulmadım açıkçası. Çünkü e, dediğim gibi zaten bu yaratıklar farm slotuydu. Hani kalkıp da kimse oraya X P kasmaya gitmiyordu. Diğerlerinde benzer e, güncellemeler olsaydı daha mantıklı olabilirdi yani. E, X P işte farm slotlara ayıracağız vesaire dediler. Bunun devamı gelir mi? E, bilmiyorum. Diğer slotlarda belki yeni server açılana kadar değişiklik yapmaya devam ederler. Genel optima-, optimizasyon çalışması yapılmış. Hani bu F P S sorunları vesaire yaşayanlar için F P S'lerin iyileştirildiği söyleniyor. Bunu da oyun içinde tekrar birlikte deneyimleyeceğiz. Ben genel olarak bu sayfayı size anlattım bu videoda. Umarım elimden geldiğince açıklayabilmişimdir. Zaten bir sonraki videolarda bu farm slotlarını, görsel öğeleri oyun içinde birlikte göreceğiz. Dediğim gibi hepsini yetiştirip yeni server açılana kadar anlatmaya çalışacağım. Videoyu beğenip yorum yazarsanız, kanalda abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.